Nereden biliyorsun?
Sanki
on shard, on weapon, sekiz holy set, dual üç roll, Draki, A S C, dual üç kok, Iron Belt iki.
Soyunuk kesersin.
şöyle o, o çarın şartı benim çardan
Sesin gitti.
Şu var mı ses?
Ben
Şimdi nasıl ses? Ses geliyor mu?
Sesin gelmiyor kanka.
Şu an geliyor mu?
Geliyor.
Orospu küfür etmek istemiyorum ya bu şeye. Var değil mi? Bu problem yok. Geliyor mu?
Geliyor kanki.
Sıkıntı yok değil mi? Hiç.
Yok.
Tamam. Psikolojim bozuldu ya bu mikrofon. Beyler böyle bu gecelik böyle. Veli Muro kapatma sabaha kadar söver chat yazmış. Veli numara saklama Muro. Herkes numaranı biliyor. Ben gerçi beş yıl sonra öğrendim. Bayram Törenci bayramı okumuştuk. Ses var değil mi şu an?
Var var.
Tamam. Dur lan bir Kero ile atacağım.
Çiçekleri var. Raptor o
Kanka şu an Andrea itemleri var.
Tamam. Kero'daki on Raptor mu?
on.
Oha oha ne biçim vuruyor lan? Yuh. Aman yarabbi dur bir hamle yapmam lazım. Gitti V S. Üf. Geliyorum. Lan ne vuruyor öyle? Kaç vuruyor?
O çarpı bırakıyor.
Biliyorum. Bayağı vuruyor lan. Bir buçuk K falan vuruyor bu çara.
Direkt doğru.
Bana bile vuruyor ya.
Keseceğim şimdi Kero'yu. Kero asası niye bozdu? Onun asası sağlamdı.
Kanka sen kestin diye bozdun.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yok ya, sıkıldı.
Vay amına koyayım, ben de dedim böyle bir şey varsa ben kalkıp siktir olup gideyim.
<laughs>
Kesen yok muydu ki onu?
Kanka yok ya, çok iyi player.
Cidden kesen yok muydu onu?
Yok kanka, ciddi söylüyorum. Bak o Poseidon'la sen kestin ya bunu. Bu Poseidon'u kesiyor.
Ama ben rahat kesiyordum. Yanlış anlamasın beni Kero'cum. İyi oynuyordu da. Allah Allah.
Değil ama.
Kero iyiydi ama dayanıyordu. Gel Kero başla.
Akıllı adam ya.
Kero bu V S'de sağlam bir damage atacağım sana. Zınk. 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 Öldük gene. İkinci spike'ı görebileceğiz mi ya? Onu düşünüyorum. Gördüm gördüm. Öldü bu sefer. Bir K candan döndürüp alacağım. İyi vuruyor.
Aslında Burak, sen ikinci Spider'ın dönü kılıç devam etsen daha mı faydalı olur?
Bir daha söyle.
İkinci Spike dönüyor ya C P'de.
Tamam.
Ben o zamana kadar kılıç basıyorum sen kör attıktan sonra mesela. Diyorum ki tam ikinci Spider dönmesine yakın diyorum kılıcı sileyim. Ondan sonra bak.
Evet zaten sileceksin. Evet zaten öyle yapman gerekiyor. Bunu ben mi söyleyeyim sana?
Yok kanka sordum.
Öyle yapman gerekiyor öyle. Ama o da işte bazen sıkıntı yaratabiliyor. Kılıcı sileyim derken A C C'yi bir silersin ya da kırayı göt gibi kalırsın ortada. Dur Kero ile bir daha deneyeceğim. Kero'ya farklı bir şey deneyeceğim ya. Bir saniye Kero. Bak bu çarın atağı kaç? üç bin yedi yüz değil mi? Bakın chat. Sirius'te e, iki üç tane çara girdim. Söyleyeyim mi atağını?
Dur kanka.
Hayır. Şöyle anlatayım Kazım. üç bin altı yüz A P'li çar var Sirius'ta.
Şaka yapıyorsun.
Evet Draki ile hem de Iron Belt'le. Düşün yüz A P fark var.
Kanka o çar burayı bile deler geçer.
Yani düşün.
Server şöyle düşün. Krowaz itemlerini çıkart. Sirius bizim server'dan daha itemlidir.
Evet.
Yani sen orada upgrade falan yapıyorsun ya, bak burada dokuz Raptor bin lira, on Raptor yirmi beş bin lira. Yani sendeki yirmi bin lira ben buluyorum.
Orada dokuz Raptor altı buçuk mu? Tam bilmiyorum ama.
Ama çok riskli işte kasması o. altı bin lira tek seferde gidiyor.
İşte riskli. Oğlum bu ne biçim vuruyor amına koyayım ya. Durmayacağım lan. Durmayacağım ulan. An. Öldüm. Geliyorum. Şeyin canı az ama aygırın biraz E P'si az sanki.
O itemleri de şey bastı hep kanka. Forbidden Opes var ya. Bak Poseidon'u o bastı.
Hı hı.
on Hellbreaker'ı o bastı. Başka yok server.
O şu an Sirius'ta değil mi o?
Vega Vega.
O alt Vega'da.
Hmm. Kerem hazır.
Adam online olunca yemin ediyorum üzülüyordum.
Ya server'a item.
Yazmış ki Kero, Muro bir gün asasa asas atacağız seninle yazmış. Ayıpsın lan Kero. Kero hazır mısın? Hadi. Hazır. Hazır Kero. Bir fake atsam yer mi acaba ya? Bir risk alayım mı ölmeye yönelik? He? Rakibin psikolojisiyle oynayalım dur. Vuruyor. Dur. Şu an psikolojiyle oynayacağım dur. Şu an oynadım. Birden ölebilir Kero. Evet işe yaradı ama ölecek mi bilmiyorum. Ölmedi, ben öleceğim. Şunu yapmam gerekiyor. Az siktir. Ya ne yaptım biliyor musun? Dedim ki bir kılıçlı yakalatayım. Bir koyayım master ölsün. Olmadı amına koyayım. Eyvallah. Dur bir düzgün bir V S atacağım.
Kapatalım kanka.
Kerem'le atacağım. Kerem'in çarı güzel. Gel kenara. Kerem gelene kadar.
Gel.
Bekle oğlum kaos. Bekle. Bekle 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 bekle. Aa Kerem buradaymış lan dur. Gel Kero. Dursana bir düzgün bir V S atacağım. İyi vuruyor ama Kero. Raptor'u on muydu onun?
on kanka.
Güzel. Çitin set on mu?
dokuz kanka.
dokuz. on çitin set yok mu serverda?
Asas iki parça buz var mı? Var.
Asas var. Warrior bir parça bu on.
Öldüm ya. Gitti bu V S. Gitti gitti. Adam iki atıyor amına koyayım. Şöyle bir şey yaparsak ne olur? Öldük. Hadi lan, hadi lan, hadi lan Spike dön. Döndürmüyor. İkinci Spike'ı döndürmüyor biliyor musun? Vallahi döndürmüyor.
O zaman full kılıç da oynuyor.
Hı hı. Yok, V S başında basmıyor. Bak o zaman bir yolunu bulur dedik değil mi Domenico? Bak şimdi bir yolunu nasıl bulacağım? İkinci Spike'ı görmemiz için ne yapmamız lazım? Hemen anlatıyorum. Kerem gel. Kestiniz mi Kerem'i?
Gel.
Tamam. O zaman hemen bir strateji uyguluyoruz. Bak şimdi. Bak şimdi hemen. Hemen. Domenico her zaman bir yolunu bulur. Bak. Hemen stratejiyi çözüyoruz. İkinci spike dönmüyorsa o zaman döndüreceğiz. Bak şimdi.
dört yüz A C mi bassan?
Yok. Kerem başla. Kritik book. Allah belasını vermesin. Booster gelsin. Tamam. C P C P book geliyor. Bak şimdi hemen bir yolunu buluyorum. Rezal'ın dedi ve öldü. Kerem'in canı kaç K? Kerem'in canı on bir K.
Takılar ne kanka küpeler? Bizimkiler duvar düşmüştür herhalde.
Kok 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 kok.
Ama bir şey şeyler oldu.
Bilmiyorum.
Yok kanka o.
Rof.
Düşmüş.
Rof'tur.
Full dizilmiştim kanka.
Ben de şu paylaşıyorum.
Ardream de iş yapmaz o çar ya. Yani Ardream keyif almaz Ardream'da bence.
Tamam. Arkadaşım biraz okusaydı kanka takılıyor diyor. C S giriyor, antrenman yapıyor, kafasına giriyor, can diyor, sonra silah
Ay bak şimdi. Şimdi ikinci spike'ı çevireceğiz. Bu nasıl olacak? Hemen bir taktik ay- yapmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak.
Bu arada daha kimseye karışmadım. Ben şimdi başıma
Bir şey denedim de oldu mu bilmiyorum. Dur bir kesim oldu.
Soldan V S atalım mı abi?
Allah senin belanı versin. Tamam. Başka da bir şey demiyorum sana. Bela okudum bak. İlk defa birine bela okuyorum. Chat haksız mıyım? Yeter be Alperen. Gözünü yiyeyim yeter be Alperen. Lan ne V S canavarı çıktın sen ya. Benden beter çıktın ya. Hazır mı Kero? Ben ne yapacağımı şu skill'i beyler açıkta bırakacağım, tamam mı? Bu adam başka türlü bu fake'i yemez. Bu skill'i açık açık bırakacağım. Başka türlü yemez o fake'i. Mecbur, başka şansımız yok. Yayını dinliyor zaten. Hiçbir fake'i yemez başka türlü. Kerem hadi gel. Mecbur öyle yapacağım ya. Aynen o skill'i açık bırakacağım. Bak o skill'i şimdi yetmiş beşte birleştireceğiz. Rakip G G Spike dönerse. Dönmeyecek herhalde. Hadi dön, hadi dön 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 dön. Amına. Kesme kesme. Belanı sikim. İyi vuruyor ama ha. Güzel çar dizmiş vallahi. Kazım.
Kanka çarı iyi ya oyun. Yani gideyim de onu.
Asıl. Bir uçan spike atalım şuna. Ulan B P sövecek bana, var yürü kesiyordu adam. Kero hazır mı? Bekle Kero. Kero bir saniye. Şimdi nasıl bir taktik yapabiliriz? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ben bu adama ikinci tur girsem olmaz. Bu adam kılıç basıyor. O zaman beyler şu skill'i spike diye yutturmamız lazım. Bir deneyelim. Dur S C. Yer mi lan acaba? Bak eğer sekerse yer. Harbi diyorum sekerse yer. E P Boster.
Döndü mü Boster? Kero. Kero gel. Bak şimdi Kero'ya çok pis bir şey yapacağım chat. Amına koyayım, adam damage yemiyor ya. Lan doğal V B taktım. Dedim ki Drake ile bir deneyeyim. Drake'sini çöp edelim. Gene olmadı. Aa on lan.
Ne var ya adamlar sesini açmıyor. Ben senin şeyin sesini kapatıyorum.
Hayır, benim ses gitmiyor mu?
Herhalde, herhalde öyle diyorlar.
Oğlum benim Discord sesi açık da benim şeyde problem var ya. Hadi gel. Kero seni bak bu V S'de kesiyorum Kero. Hazır. Hazır Kero. Bu V S'yi alıyorum. He, Iron Neck mi var? Tamam. Iron Neck varmış. V B deneme yazmış. Tamam. bir bir Rezal. Beyler o zaman şöyle bir canavar gibi oynayalım hadi. Hadi beyler canavar gibi. Adeta bir makine hadi. Hadi beyler bir makine gibi. Ölmedim ölmedim.
Biz herhalde
Çok vuruyor ya. İnsan gibi vurmuyor amına koyayım.
deliyor ama aslında üç oluyor. Aynı şey.
Beyler Alperen V S istiyor. Sizce atmalı mıyız? Chat'e soracağım ya. Sizce atmalı mıyız chat? Chat'e soracağım. Hayır. Chat'e soruyorum. Sizce atmalı mıyız chat? Atma, atma. Doğru söylüyor. Atmayayım. At da rahatlasın yazmış. Gel. Gel Alperen, hazır mısın? O kaosu patlatmaya çalışıyor. Onun başka bir derdi yok da. Bir saniye. Başla Alperen.
Siktir git Alperen. Kaos'un patlaması öldün. Kılıcı silemedin. Gördün mü? Fake'i yedin. Sekti lan. Allah belasını vermesin. Neyse öldün. Allah aşkına bizden uzak dur Alperen. Daha uğraşma bizle.
Kanka senin için S C basmıştım, yalan piç oldu ama.
Tamam, benim için bastıysan benim için bir S C piç olsun, bir şey olmaz. Cabbar abi üç T L atmış. Murat adres ver sana kulaklık hediye edelim. Takıldığın şeye bak, bizi strese soktun. Ya Cabbar, kulaklıkla parayla alakası yok. Gecenin iki kırkı. Ben nereden bulayım kulaklık bu saatte ya? Cabbar'cığım nereden bulayım kulaklık? Kero hazır mı Kero? Kero ile atacağım.
Gel ben ne attı ya?
Senin çar gel lan, senin çar ölür mü gel.
Kesersin. Ölür ölür.
Bence zor ölecek, görürsün.
Garibanın yüz gülü.
Harbi diyorum, bence zor ölecek. Hazır mısın? Başla.
Bir dakika kanka.
Tamam.
Olmaz. Hazır mısın?
Hazırım. Başla. Hepsi sekti skill'lerin. Şansımı sikim. Buradan döndüreceğim ama. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. M yirmi atacaktım, vazgeçtim biliyor musun? Sırf canın açıldı diye.
Ya kanka hiç damage yemiyorsun ya.
Gel tekrar, tekrar deneyelim bir.
Geliyorum.
Ben sana skill'lerim sekti bir de sekmeseydi var ya çok farklı olabilirdi.
Ben de double combo yapıyorum. Kör attım ya. Mouse'u salmıştım.
Hmm. V R oynasana, en iyisi asas kombosu ya.
Hazır mısın?
Başla. Bu V S benim ya. Sen çok erken başladın. Senin mana tükendi. Hızlı geliyor mu lan skill'ler?
Yok kanka. Sen de nasıl diyeyim Kubilay'ın arasında iki üç kat fark.
Yemiyor.
Bizim server'a sen fazlasın.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Kanka nerf gelmese daha farklı olurdu da. Nerf var ya.
Ya ne olacak? Full E P
Kanka full E P diyorsun ama bak adamın çarı Kero mesela çok sağlam. Zor kesiyorum amına koyayım.
Ama senin çar defansif ya. Senin çar warrior V S'lik ya. Senin A P yetmiyor.
Aynen kanka. Ben
A P yetmiyor senin.
Warrior'larla
Bak gel mesela. Bak normalde senin çarla nasıl V S atılacak biliyor musun? Başla. Bak normalde böyle atılması lazım V S'nin. Senin bir asas seninle V S atıyorsa böyle atma, atmalı. Böyle atarsa herhalde yüz, sen şu an kılıcı basmak zorundasın. Silersen benim canım da olacak. Anladın mı? Mecbur böyle atması lazım. Bu V S'yi ben alacağım.
C C bitti.
Siktir. Ben aldım V S'yi.
Lan mısın kanka?
Aa, daha bitmedi lan. Aa, Spike dön, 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 dön. Allah Allah Allah. <laughs>
C C de bitti ama bak.
Skill'ler sekti ya. Bak senin çara normalde ikinci tur C P basmak daha iyi. Çok hasar çıkmıyor. Mesela ben bunu Kerem'e yapayım. Tamam mı Hakan? Ben C P'yi basmadan ölürüm. O çar A P üzerine dayalı ya.
Kanka Andrean biliyorsun tek atar tek yer Andrean dışarı.
Hı hı.
Biz C Z'de şimdi mesela Warrior Party versus attığımız zaman yani nasıl diyeyim hiçbir zaman gelip beni tekleyemezler.
Tekleyemez. D satıp kalkan.
Çünkü adam biliyor. Kanka adam biliyor yani bana damage vuramayacağını.
Bak Kero'ya ikinci tur C P basayım mı? Deneyeyim mi bak? Bak. Beni yarabilir ya. Gel bir Kero. Deneyelim bak dur. Mahvedebilir beni. Bak. Bak bak bak. M yirmi tutarsa ama her şey değişir. Bak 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 adamın vurduğu demece bak. Tuttu M yirmi. Şimdi manayı fullleyeceğiz. Chat V S'yi ileride yukarıda tutabilmemiz için. Fulle manayı. üç pot bas V S'yi almaya dene amına koyayım. Şu bir. Şu yetmiş beşi bas bir pot bas. Şu iki yetmiş beş sekti. Ya benim bilgisayar niye donmaya başladı? Bak görüyor musun? İkinci tur yemiyor.
Adam yumruk oluyor işte kanka.
İkinci tur yemiyor. O adama ve C P'yi başta basman lazım. Oğlum bilgisayarım donmaya başladı lan. Allah Allah.
iki vs bir atalım ne diyorsun?
Kim diyor?
Rest.
iki vs bir derken?
Rest, Asas, on tane Rest.
Warrior, Warrior Priest yapalım restlerle. O Cabbar abiler değil mi onlar?
Aynen aynen.
Warrior yapabiliriz aslında. Warrior V S'si. Priest çözebilirse eğer.
Varsa atalım ya.
Vallahi bir saat var, istiyorlarsa atarız. Ne?
Ben Rest lazım.
Kerem bir arkaya gelir misin Kerem? Gel arkaya Kerem. Gel.
Kanka bir de Kerem'in içtiği set dokuz. Düşün bir de sekiz holy set oldu.
Holiset olsa aynen daha çok dayanır. Ama Draki olduğunu düşünsene o çarda Draki olduğunu.
Kanka onda zaten vardı. A S S Drakis'i vardı. Andrean'ı düşünce sattı.
Şu an yok. Aha, şu an yok ya. Bak şimdi Kerem'i şu şekilde keseceğiz. Dur. Deneyeceğim yani. Bu şekilde ölme ihtimali var. Şu skill benim Kerem'i kesme skillim. Başla Kerem.
Bak şunları attık. O skill'i saklıyoruz. Kılıca yakalatacağım o skill'le. Kılıçlı tutacağım bak. Kılıcı silmez şu an. Vur yetmiş ikiyi. üç K damage gelsin. Geldi. Bitir V S'yi amına koyayım. Başka türlü ölmez. Lan ölmedi lan. Ölmedi, öldü. Bu yani başka türlü ölmez ya. Şu yetmiş ikiyi saklamasam kesilmez o. Keser yani. Ha siktir adam. Ama Holy Set çok tatlı durmuyor mu ya asas?